Doğal taşlar tarihten bugüne kadar insanların hep hayatında olmuşlardır ve insanların da parlaklıkları, gerek görsellikleri, gerek şekilleri açısından dikkatini çekmiştir. Birkaç tane örnek vermek gerekirse e, İncil'de Harun'un, yani Musa'nın kardeşi Harun'un e, göğsünde dört ayrı sıra şeklinde on iki parça taştan oluşan bir kolye olduğu ve Tanrı'nın enerjisini bu kolye üzerinden aldığı bahsedilmiştir. Aynı şekilde e, Sanskritçe yazılarda milattan önce dört yüzlü yıllarda Hint krallarının e, olumsuz etkilerden kullanmak için doğal taşlar topladıkları ve bu taşlar üzerinde etki yaptıkları zaten yazıtlarda bulunmaktadır. Geçmişte de elmastan daha çok tercih edilen e, zebercet taşı, bu e, Arap kökenli bir taştır ve Araplarda daha yaygındır. E, bu da gece korkusundan, karanlıktan korkan kişiler için e, özellikle kullanılan bir olaydır.
Taşlar üç şekilde işe yaradığı varsayılır. Birincisi batı bilimi dediğimiz tamamen içeriği minerallerle alakalıdır. Örneğin florit denilen bir taş vardır, kalsiyum florür. Cildinize temas ettiği zaman terle birlikte asidik etkiyle erir, vücudunuz kalsiyumu emer, kalsiyum kemikleri güçlendirir. Bu tamamen Batı'nın pozitif bilim kabul ettiği şey. İkincisi çakra taşı dediğimiz biraz daha renk terapisiyle alakalı. O da uzak doğunun bilim diye kabul ettiği ama Batı'nın pek kabul etmediği durum. Belirli sinir uçlarını belirli renklerle uyarmaya dayanır. Üçüncüsü de toplumların dini gelenekleri, örf adetleri. Örneğin bizim kültürümüzde, İslam aleminde akik taşı çok kullanılır. Hazreti Muhammed'in kullanmış olduğu rivayet edilir. O yüzden bin beş yüz yıldır her şeyin sonuna bir akik iyidir yapıştırmışız. Çin'e gidersen böyle yeşim taşıyla karşılaşırsın. Kore'ye gidersen kalsit taşıyla karşılaşırsın. Her kültürün, dinin etkisi var. Eğer ben şimdi gidip İngiltere'de bir üniversitede çakra taşı dersem oradaki hoca beni süpürgeyle kovalar büyük ihtimal. Ama e, Rusya'ya gittiğimde tıp fakültesinde ana bölüm dışında litoterapi diye uzmanlık dalı olarak okutuluyor. Orada ise bu bir bilim. E, coğrafyamız çok zengin. E, elmas haricinde, elmasa yaşımız yetmiyor jeolojik olarak. Elmas haricinde dünya üzerindeki bütün taşlar coğrafyamızda mevcut. İnternet icadı olmadan önce biz kendi ocaklarımızı işletirdik. yirmiden fazla ocağımız vardı. Onları çıkarırdık ve bunların ihracatını yapardık. Ama internet çıktı, globalleştik, dünya küçüldü. Şu an Eskişehir'e gitmek yerine Madagaskar'a telefon açmak daha kolayıma ve daha ucuzuma geliyor tabii ki. Ama Türkiye'de çok güzel bir rezerv var bu konuda. İnşallah çalışılır bir gün. Takıda da kullanıyor, dekorasyonda da kullanıyor, şifada da kullanıyor. Ama e, en çok talep, hatta belki arkamda vardır. Kameramda çıkıyorum bilmiyorum. Bu amatist taşları, mor taşları, bak şurada yanımda da varmış, gösterebilirim. En çok talep bunadır. Bunun iki üç tane nedeni var.
Birincisi amatist taşı bulunduğu ortamdaki kötü enerjiyi temizleyen taş diye geçer. O yüzden herkesin ihtiyacı olan bir şey. Çok genel bir taş. İkincisi de mor ve parlak, güzel duruyor. Sonuçta faydalar bir yana, benim işimin temeli, ismi zaten gemoloji, süs taşı. Ben parlak şey satıyorum. Hatta benim rahmetli ustam bana öyle derdi. Tarihte ilk defa bir kadın yere eğilip parlak bir nesneyi eline aldığı anda benim işim icat oldu. Ne kadar parlaksa, ne kadar güzel renkliyse o kadar daha çok satılır her şey.
E, taşları şimdi bilinçli kullanmak çok önemli. Bilinç içerisinde de e, şu detaylara dikkat etmemiz lazım. Haritamızda e, eksik olan element dengesini tespit etmek ve bu element dengesi üzerine bir taş seçmek oldukça önemli. Ama biz şimdi genel olarak hangi burca hangi taş genel anlamda önerilir? Bunlardan birazcık bahsedelim. Mesela e, Koç, amasist, elmas, jasper taşını kullanabilir. Boğa, akik, amber, necef taşını kullanabilir. Yengeç, akik, ay taşı, kalsedonu kullanabilir. Başak, amasist, e, elmas, hayalet taşını kullanabilir. Terazi, akuamarin, amber taşını kullanabilir. Yay, amasist, kalsedon taşını kullanabilir. Kova, akik, amber, e, amasist, manyetit taşını kullanabilir. Oğlak, akik, elmas, jasper, oltu taşını kullanabilir. E, balık, akuamarin, amasist, necef, pembe kuvars taşını kullanabilir. Bir kere kesinlikle olumlu ya da olumsuz olarak değerlendirmemek gerekir. Çünkü e, bütün enerjiler aslında olumludur. Burada kişilerin nasıl etkilendiği ve ne ölçüde etkilendiği çok önemlidir. Burada e, belli bir kriter belirlemek için, yani olumlu ya da olumsuz demek için öncelikle kişilerin haritaları incelenmesi gerekir. Ve haritalar üzerindeki kişinin genel enerjisine bağlı olarak bir taş seçmek ve bu taş üzerinde yoğunlaşmak gerekir. Yani olumlu ya da olumsuz etki buna göre belirlenir. Burada aslında şöyle bir detay var. Her bireysel kristal doğal şekilde kendine karşılık gelen bir ses ve bir notaya aittir. Bizler de enerjisel olarak bu notaya doğru çekiliriz. Burada bir taş seçimi yaparken öncelikle içgüdülerimizi kullanmamız gerekir. Zaten içgüdüsel olarak oraya yönlendirileceğiz. İşin içerisinde kesinlikle enerji var. Fakat şu detay önemli. Şimdi en büyük ve en çok dikkat çeken kristaller genelde erkek enerji taşıyan kristallerdir. Bunlar daha parlakla, daha parlaklardır ve sağlık açısından, sağlık olarak kullanılmasında da yaymış oldukları enerji daha güçlüdür. E, dişi kristaller biraz daha saydamdır. E, fakat bunların da kendi içlerinde ayrılmış oldukları çok önemli özellikler vardır.
Gene bizim çok kullandığımız akik taşı Japon bakış açısına göre ikinci çakranın, üreme organlarının, sakral çakranın taşı diye geçer.
Gene hiç alakası olmayan İslam alemine geldiğin zaman da bereket taşı, doğurganlık taşı, çoluk çocuk taşı diye kullanmış. Hatta yeri gelmiş Anadolu'da teyzelerimiz bunları dövüp öğütüp tarlalara serpmişler. Ekinler daha bereketli çıksın diye. Gene mesela ispatlı bir şey var burada. Daha doğru kullanılabilir.
Akik taşı yani agat taşı, bu da tehlikeden koruma, gerçeklik, yani gerçeklerin farkına varılması, kişiye daha da çok iyimserlik verir, iyicil bir bakış açısı verir, negatif bakış açısını öldürür. Burada da kök çakra, kalp ve karın çakrası için bu taş kullanımı oldukça önemlidir.
Dünya üzerinde birçok farklı alanlarda da kullanılıyor bu. Örneğin bunlardan karo yapan firmalar var. İsviçre'de Kraliyet Mücevhercisi diye bir dükkan vardır. Mesela onun dış duvarı safirle kaplıdır. Eğer yarın senin canın isterse ben senin evini yakutlarla, zümrütlerle kaplayabilirim. Bundan e, lavabolar da yaparlar, dolap kulpları da yaparlar. E, birçok üründe kullanılır. Zemin döşemelerine kadar her yerde kullanılır. Veya sanayide çok fazla kullanılır. Sen mesela bunları hep süs eşyası, takı gibi görüyoruz. Gene elime atayım. Örneğin şu çok bilinen firuze taşı, turkuaz taşı. Aslında doğada bakır madeni bu şekilde çıkar. Bu bir bakır bobin teli. Bunu aside atıp içinden elektrolizle bakırını alabilirsin.
E, turkuaz taşı kişiye sakinlik ve nazar etkisini koruduğu için turkuaz taşı önemlidir. Şimdi bu taşlar, bahset, bahsetmiş olduğum taşlar e, kişilerin ya da e, bulunu, bulunan bir mekanın içerisinde olması çok önemli ama vücuda teması daha da önemli. Bu takı olarak kullanılıyor fakat burada vücut teması çok önemli. Yani o taşın vücuda değmesi gerekir ki enerjisel hareketin başlaması, enerjisel geçişin aktive olması gerekir. Bu da aslında önemli bir detay. Mesela takı kullanımında ya da takı seçiminde taş seçerken bu detaya da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gümüş kaplama oluyor. Taş buraya yerleştirilmiş fakat altı da gümüş. Biz burada o taşın enerjisini almıyoruz. Gümüşün enerjisini alıyoruz. Yani o taşın kesinlikle bizim vücudumuza temas etmesi gerekiyor.
E şimdi taşların faydaları var dedik. Demin bahsettim ya, bazısı batı bilimi, bazısı doğu bilimi dedim. Bazı şeyler kendince ispatlı oluyor. Ben çok seviyorum. Neyden bahsediyorum? Kalsedon denilen bir taş var. Hatta Kadıköy'den de gelir ismi. Kadıköy taşıdır. Bu taş doğu bilimine göre baktığında boğaz çakrasının taşı olarak geçer.
Ee, kalsedon taşı kekelemek, kekeleyen kişiler veya da düzgün konuşamayan, yani konuşma bozukluğu yaşayan kişiler üzerinde kullanılır, oldukça etkilidir.
İfade yeteneği, konuşma yeteneği ve sosyal cesaret diye geçer. Bunu Japon demiş. Fakat bundan üç bin yıl önce, dört bin yıl önce e, Antik Roma zamanında konsüller yanlarında kalsedon olmadan senatoya konuşmaya çıkmazlarmış. Birbiriyle hiçbir irtibatı olmayan iki toplumda bunu aynı amaçla kullanıyor. Demek ki burada bir e, ispat durumu çıkıyor ortaya. E, kalsedon taşı bin sekiz yüzlerin ortasında Eskişehir'den, Türkiye'den, Eskişehir Sarıcakaya'dan çıkarılıyor.
E, trenle Haydarpaşa'ya geliyor. Haydarpaşa'dan gemiyle İngiltere'ye gidiyor. O zamanlar Cartier firması saat kadranı yapıyor bunlardan. Taşın ismi de Kadıköy'den gelen taş diye kalsedon olarak kalıyor. Bizim bu taş işinin ağası diyebileceğimiz başlangıcı kuvars kristalidir. Kuvars kristali tüm enerji çalışmalarında kullanılır. Bu hiçbir şey yapmasak bile hem radyasyonu toplar kendi üzerinde hem de bulunduğu alandaki enerjiyi bir yere odaklar. Örneğin ben bir biyoenerji uzmanı olduğumda bunu elimde kullanırsam yükseltici olarak kullanmış olurum, odaklayıcı olarak kullanmış olurum. Reiki çalışması yapıyorsam buna istediğim enerjiyi yükleyebilirim, bıraktığım yerde yayın yapar. Çok genel taştır.
Modern tıpta da şunu es geçmemek gerekir. Yakut uçlu lazerler çok fazlaca kullanılır. Ee, aynı zamanda ultrason cihazlarında kuvars kristalleri çok fazlaca kullanılır. Çünkü hem dayanıklılık hem de enerji iletkenliği açısından oldukça önemlidir. Bilinçli kullanım çok önemli. Bilinçli kullanım için de her taşın e, öncelikle bir temizlenme mekanizması vardır. Yani bir enerjisini e, doldurmak ve tekrardan ona enerji yüklemesi yapılması gerekir ki amacına uygun, verimli bir şekilde çalışsın. Ee, sürekli dolmuş olan fakat boşaltımı ve yüklemesi yapılmamış olan bir taş özelliğini yitirir. Ve bir amaca, yani sadece görsel olarak çalışır.